Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da yirmi sekiz otuz bir Ağustos tarihleri arasında düzenlenen Dünya Yıldızlar Tekvando Şampiyonası'na Türkiye milli takımı ile katılan ve dünya ikincisi olan sporcu Utku Kap, memleketinde büyük coşkuyla karşılandı. Gençlik Spor İl Müdürlüğü tarafından konfeti, Türk bayrakları ile karşılanan Kap'ı, milli sporcularla sporcu velileri de yalnız bırakmadı.
Çok karanlıkta kaldım.
Utku Kap karşılaşmada yaptığı konuşmada, "Çok mutluyum, çok zor bir şampiyondan geldim. Böyle bir karşılaşmadan dolayı herkese teşekkür ediyorum" dedi.
Gerçekten çok mutluyum. Ee, çok zor bir şampiyonadan geldim. Ee, takımıma çok teşekkür ediyorum böyle bir jestten dolayı. Ee, ne diyeceğimi bilmiyorum, çok mutluyum. Ya benim amacım dünya şampiyonluğuydu. Ee, son sahneye kaçtı dünya şampiyonluğu. Ama bu da güzel bir derece ülkemiz için. Ama inşallah daha iyilerini başaracağım. Olimpiyat şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu.
Oğlunun maçını izlerken heyecanlandığını dile getiren şampiyon sporcunun babası Çetin Kap da şöyle dedi.
Şampiyonun babası olarak neler hissederim? Zaten maç esnasında e, kalpten gidiyorduk. Tansiyon yükseldi. E, çok büyük bir mutluluk yaşattı bize. Yani benim bu yaşadığım an bana yeter ömür boyu. Çok teşekkür ederiz. Ülkemize hayırlı olsun. E, çok heyecanlıydı. Tabii bu işin içinde olanlar biliyor bunun zorluğunu, bunun zevkini. E, gözümüz aydın. E, onca dünyada çok güçlü. Tekvando'nun ana vatanı Kore. Kore'yi yendi benim oğlum. Brezilya'yı yendi. Amerika'yı yendi. Koskoca Amerikan temsilcisini yendi. Daha ne diyeyim? Bundan sonra daha iyi mutluluklara gideceğiz inşallah. Düzce'mize, ülkemize hayırlı olsun.
Anne Göksel Kapsa şampiyonların kolay yetişmediğini ifade etti.
Çok zor yetişiyor tabii ki ama sonucu çok güzel. Ben izleyemedim, heyecanlanıyorum çünkü. İzleyemedim. Sonradan izleyeceğim oğlumu ama inanıyordum oğlumun bu derece yapacağına.